Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, giyim sal yani spor yerinden kaçış oynuyoruz. O zaman başlayalım lafı uzatmadan. Evet arkadaşlar, devam edelim. Tamam, evet, ortadan düşmeyeyim. İnşallah başarabilirim. Amin de.
Amin.
Tamam. Evet ya, burayı sevmiyorum ama ya ben. Aslında hem eğlenceli hem zor ya. Çok zor ya. Hem eğlenceli hem de zor ama. Niye ki? Piu. Dikkatli dikkatli oynayacağım vallahi. Durup dura dura oynayacağım. Hayır. Tam köşesine gitseydim keşke. Neyse, pes etmek yok. Hoppa, hoppa. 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 Ah, yaptım. Hoppa. Evet. Az kaldı herhalde. Sen bana niye arkadaşlık isteği gönderiyorsun ya? Arkadaşlık isteği gönderdin. Benim suçum ne? Şimdi nazar değiyor bana hep. Arkadaşlar ya. Şu yüzüme bakar mısınız? Neyse. Bu sefer yanmayacağım. Hem ben aklıma koydum mu yaparım. En iyi kuzenleriz biz Doğa'yla.
Evet arkadaşlar.
En iyi kuzenler aklına koydum yapar, değil mi Doğa?
Evet.
Hoppa.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz bazı şeyleri aklımıza koyuyoruz mu? Yapıyoruz ama cidden değil mi?
Evet, yapıyoruz.
Aa, sadece bir tanesini yapamadım ben. Ama Su uğraştı uğraştı bayağı güzel yapıyorsa ama ben çok da yapamıyorum yani. Çok zor çünkü.
Aradan düşecektim az kalsın. Düşseydim vallahi. Bağrımı yakardım. Ve yaptım. Evet, bravo bana. Tamam. Şimdi ördeklerin üzerine basa basa gideceğiz de buradan ördeğe atlanmaz ki.
Herhalde oraya değince şey oluyor ya.
Hayır, ördeğe değince değil bence. Bence suya değmememiz gerekiyor. Bak.
Ee, evet ben de ama nasıl atlayacağız? Su çok zor.
Ya Rabbim. Allah Allah. Ha, ördeğe değince oluyor, evet. Ördeğe değince öldüm çünkü. Ama buradan da geçmek çok zor ya. Hep düşüyorsun. Bak. Ya ama ben değeceğim ördeğe. Ya burası ne zor bir yermiş. Ya Rabbim ya, değecektim az kalsın. Arkadaşlar ya, böyle zor yerler. Nasıl yapayım ben şimdi burayı ya ama? Olur mu? Oldu mu böyle?
Hadi kenardan git ya.
Kenardan kenardan hopluya hopluya gideceğim arkadaşlar. Artık tek çarem bu.
Bence.
Ay, ay, ay.
Ah, düşeceğim be. Evet, evet, evet bitti.
Hadi hadi hadi. Ay yes be.
Tamam, checkpoint'imi alayım.
Koş koş koş.
Adamın ağzından geçince videomuzu kapatmak zorunda kalıyoruz. Çünkü telefonumuz uzun videolara yani dayanamaz.
Evet yani. Bence de yani uzun video çektik arkadaşlar yani iki saat sonra yükleniyor yani bir de iki saat bazıları video çekiyor acaba acaba Su dedi ki bana acaba bir günde mi yani oluyor sandım.
Dil.
Arkadaşlar bakalım oraya oraya.
Dil. Dilin mor yerleri. Herhalde bu, bu oyunu yapan kişi moru çok seviyor. Aa! Ay arkadaşlar öleceğim sandım.
Hadi bir tane daha yapsın arkadaşım.
Yok.
Videoyu kapatalım.
Dur. Ağzından çıkınca kapatacağız ya.
Öyle mi dedin sen?
Evet.
Ha. Tamam o zaman vücuduna gelelim biz.
Yani ağzını ağzından çıkalım bir.
Bence de.
Aa, çıkıyoruz. Çok bitti.
Burayı yapınca herhalde çıkıyoruz ya.
Aha, çok kolaydı burada.
Evet ya çok hızlı bitiyor bir de.
Bakayım bitti mi? Evet. O zaman arkadaşlar bu videomuzda da görüşürüz.
Arkadaşlar.
Bay bay.